Herkese selamlar. Kanalımızın 100. videosu olan Sürpriz Kutu Açılışı 4 videosuna hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi bu 4. videoyu çekmeyi bayağı bir zaman bekledik ve bazı olaylar çıktı, bazı sorunlar çıktı. Bayağı şey yaşandı. Şimdi o teknik detaylara hiç girmeyeceğim. Öncelikle sayfamızın 5. yılı olduğunu hatırlatmak isterim ve kanalımızın şu anda 100. videosu içerisinde bulunduğunuzu bildirmek isterim. Böylelikle artık 100. video olacak. Aslında biz çok eskiden 100'ün üstüne çıkmıştık ama ben çoğu gereksiz videoyu kaldırdım kanaldan. Böyle kanala birazcık hava katsın diye 100. video dedim. 4. kutu açılışındayız. Yanımızda 5 tane yeni figür var. Hepsini sizlere göstermek için sabırsızlanıyorum. Aslında normalde 9 tane olacaktı fakat diğerlerini yetiştiremedim. Artık evde de olmayacağım için bir an önce bu 4. videoyu çekeyim, aradan çıksın dedim. Bu yüzden hemen başlayacağız. Onun dışında 2018 yılından bu yana ve YouTube'da da 2019 yılından bu yana aşağı yukarı 5 yıl geçirdik. 5 yıl içinde bayağı şey yaşandı. 5 yıl içinde bayağı şeyler değişti. Artık sizi de sabırsızlandırmak istemiyorum ama geçelim değil mi? Yani sonuçta kutu açılışını bekliyorsunuz. Yani demek istediğim, gerçekten bu 5 yıllık süreç içerisinde sayfayı açtığım yıldan bu yana gerçekten çok fazla şey değişti. Çok fazla şey öğrendim ve kendimi de aynı zamanda çok değiştirdim. Gerçekten bundan sonrasında daha iyi adımlar atabilmek için de olabildiğince güzel şeyler başarmak için kendimi eğitmeye devam edeceğim. Olabildiğince videolar çekeceğim ve tabii ki videolar zaten çektim ama editleme falan yapacağız, yayınlayacağız. Olabildiğince kanalda birazcık aktif olacağız. Yani pek olmayacağım aslında ama eski videoları yayınlayacağım işte. Her neyse, konuyu çok uzattık. Şimdi isterseniz hemen ilk kutuyla başlayalım. Yani artık sizi bekletmeyelim. Hemen bir açılış yapacağız. Ben figürleri önceden biliyorsunuz elime geldiğinde açıyorum. Çünkü bir hasar, kırık veya bir, ne bileyim, hıyar falan çıkabilir diye korkuyorum. O yüzden önceden açıyorum. Video için, konsept olduğu için böyle bir açayım dedim. Şöyle hemen çıkartabilirsek. Evet, ilk figürümüz Studio serisi 05 Optimus. Evet, bu figür artık bayağı eski oldu ama bildiğiniz gibi kanalımızda hiç orijinal versiyon 05 yok, olmadı. İlk defa V1'den bir karakter daha aldık ve onunla birlikte artık V1'i ben tamamen tamamladım. Hepsinin de inceleme videosu kanalımızda olacak. Takipte kalın onun için. Hemen açalım isterseniz. Yani bir yüzeysel bakalım. Birazcık hasar var kutuda falan. Çünkü ya eski bayağı ya. Ama figür sağlam. Şöyle hemen bakalım. Diğer kılıcı da vardı ama Evet. İki tane Energon bıçağı mı diyeyim, kılıcı mı diyeyim. Bunlar geliyor. Çok güzel olmuş. Yani çok güzel parlıyorlar. Hakikaten güzel yapılmış. Onun dışında figürümüze şöyle yakından bakalım. Hakikaten diyebilirim ki çok güzel. Yani plastik kalitesi falan gayet güzel de eklemler falan bayağı sert. Özellikle bu kol ve gövde kısmına dikkat edilmesi gerekiyor. Çünkü bildiğiniz gibi kolda eklemler sert olduğu için ben birçok kişide denk geldim. Gövdesi kırılabiliyor. Bu yüzden dikkat etmekte fayda var. Onun dışında ben bu 05'te en çok neyi seviyorum? Böyle Forest Battle havasını daha çok yansıtıyor ama tabii ki Optimus Optimus'tur. Gayet değerli bir figür bana göre. Yani ayak kısmı özellikle şöyle şu kısım kapanıp açılabiliyor ya. Bu özellik keşke diğerlerinde de olsa. Gerçekten çok güzel olmuş. Evet, ilk figürümüz böyle olduğuna göre şöyle bıçaklarını takalım. İnceleme videoları çok yakında olacak. Hatta ben bu kutu açılışı videosunu yayınladıktan birkaç gün sonrasında bile planlı bir şekilde videolar sırayla gelecektir. Çünkü hepsini çektim zaten. Kutu açılışını formalite icabı yapıyorum aslında. Her neyse, şunları bir kenara kaldıralım biz. Şöyle içine koyayım. Bir diğer figürümüz ise şöyle paketin içinde hemen çıkarayım ben en iyisi. Diğer figürümüz ise 49 Bumblebee. Hakikaten kanalda 49 Bumblebee'yi incelemeyi çok istiyordum. Sonunda bu da oldu diyebiliriz. Gerçekten güzel. Yani 49 Bumblebee hakikaten inanılmaz bir şey. Hemen bir açılışını yapalım isterseniz, fazla bekletmeyelim. Detaylı incelemede daha fazlasını göstereceğiz. Şöyle hemen bir silahını çıkartacağım. Evet. Silahı gerçekten güzel. Wrath of Bumblebee ile gelen silahla aynı. Şöyle çıkartalım bakalım. Nasıl bir şey gelecek. Hakikaten oldukça güzel. Bence bir sorun yok. Görmüş olduğunuz gibi. Gayet güzel. Elinde silahını verelim. Hemen bir sonraki kutuya geçelim. Videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum. Şöyle takalım. Evet. Bir diğerine geçelim. Biliyorum birazcık hızlı oluyoruz ama dediğim gibi videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum. Bir diğer kutumuz böyle. Hemen açalım. Tabii video kamera birazcık yakın gösterdiği için başka koyacak yer de yok. Alanımız birazcık dar. Şöyle hemen açalım. Evet. Bir diğer figürümüz ise Totem Bumblebee.
Evet, bayağı artık kanalda bir sürü Bumblebee oldu. Rotom Bumblebee hakikaten güzel. Benimkinde gördüğünüz gibi plastik pencere var. Nedenini anlatacağız. Bu pencereyi ben kendim yaptım. Kutuyu önceden açmıştım. Ve bunun nasıl yapıldığını sizlere shorts videosu olarak göstereceğim. Orada görürsünüz. Yani tabi burada da söyleyeyim. Ben nasıl yaptım bunu. Öncelikle şuradan şu kısımdan maket bıçağıyla kestim. Burayı ayırdım. Ondan sonra içeri kısımdan yapıştırdık bu parçayı. Aynı şekilde burada da bakın var. Gayet güzel oldu. Ben Dotum Bumblebee istediğim bir figürdü. Bu yüzden kutusuna gerçekten önem veriyorum. Bu yüzden kutuyu düzeltme gereği duydum. Gayet de güzel oldu yani. Her neyse 87 numara falan Dotum Bumblebee hakikaten güzel yani. Şöyle bir açalım. Yakından gösterelim. Elimizde artık 49 Bumblebee de var. Rotom Bumblebee de var. Dotum Bumblebee de var. Yani hepsini aldık. Evet, şöyle bir silahını önce çıkartacağım. Silahının rengi griye yakın tonlar. Gerçekten güzel. Gayet güzel bir silah. Her neyse figürü hemen çıkartacağım. Şuradan derinden kurtaralım bir. Evet. Yani figüre yakından bakacak olursam gayet güzel. Tavsiye eder miyim? Ederim. Yani tabii siz şu gövde kısmını sevmiyorsanız 49 veya Rotom Bumblebee versiyonunu tercih edebilirsiniz. Şu kapıları şöyle arkaya alayım. Evet. Gayet güzel. Kesinlikle Dotum ekibimiz zaten biliyorsunuz topluyorduk. Özellikle otoban sahnesi için çok lazımdı. Gayet güzel. Detaylı inceleyeceğiz zaten. Şöyle koyayım bunu da. Yan yana dursunlar. Evet. Onun dışında diğer paketimize geçelim. Evet, burada da bant var. Evet, sıradaki, durun şu silahı da takayım da elinde dursun. Evet, sıradaki figürü belki birçoğunuz çok seveceksiniz. Ve zaten nadir bir parça. Şöyle hemen güzelce çıkartalım. Evet, zaten gördünüz. 93 TLK Hot Rod. Evet, gerçekten hiç beklemiyordunuz belki de. Ya da bekliyordunuz zaten. Kanalda bir sürü figür inceledik, artık inceleyecek figür kalmadı. Her neyse, Hot Rod gayet güzel ama bunda bakın plastik yapmadım. Yapmaya fırsatım olmadı daha doğrusu ama sonra tabii bir ara yapacaktım, alayım dedim. Sonra dedim boş ver dedim, kim uğraşacak dedim. Böyle kaldı. Belki bir ara yaparım, bilmiyorum, karar vermedim. Gayet güzel. Hot Rod yakından incelemesini göreceksiniz kanalımızda. Gayet güzel. Yani 100. videoyu böyle birazcık değişik yapıyoruz. Umarım hoşunuza gidiyordur. Şöyle çıkartalım.
Evet. Hot Rod açıkçası minik bir MPM gibi. Yani gerçekten manyak güzel. Şöyle yapalım. Evet. Yani eklem olarak falan gayet güzel. Her yerinde eklem var. Zamanı durdurma silahı falan desek zaten manyak güzel. Hakikaten koleksiyonumuza hem çok yakışacak hem de videosu gerçekten güzel olacak. Evet. Gerçekten güzel. Şu arkadan falan baktığınız zaman gerçekten filmden fırlamış gibi. Hakikaten Hot Rod güzel tasarlanmış. Evet. Şöyle kenara koyalım. Şimdi son bir figürümüz kaldı. Biliyorum eski videolarda, eski kutu açılışlarında 8-10 tane figür açarken artık bu sayı gitgide azalmaya başladı. Gördüğünüz gibi 5 tane açıyoruz. Yani benim fikrimde, aklımda böyle bir şey yoktu aslında. Ben 9 tane figür olduğunda açılış yapacaktım. Ama kanalda birçok istek geldi. Yeni videolar ne zaman? Kutu açılışı hani Temmuz'da geliyordu. Ağustos dedin. Hani gelmedi. Nerede Ağustos bitiyor dediniz. Ben de tamam dedim. Yayınlayak dedim. 5 figürle bu şeyi yapıyoruz. Ama unutmayın 5. kutu açılışı gelecek. Haberiniz olsun. Çünkü 5. kutu açılışı için de yeni figürler hazırlıyorum, yani alacağım. Yani aslında çok az kaldı da bazı sorunlar çıkabiliyor. Genelde meşguliyet durumları falan olabiliyor. Bu yüzden birazcık aksaklıklar falan olacak ama hiç merak etmeyin. 5. kutu açılışında da umarım güzel olacak. Onu da yapacağız. Hemen şöyle son kutuyu açalım. Son kutu gofret kutusuna koyduk. Şöyle hemen açayım. Hemen kenarda açacağım. Çünkü yer yok. Şöyle kutuları bir kenara alacağım. Evet. Son figürü zaten gördünüz. Şöyle Wrath of Soundwave SS62 Takara versiyon. Gayet güzel ve üstünde özel custom var. Custom'ı yapan kişi Transformers Portalı. Eline sağlık diyoruz buradan. Gerçekten işinin hakkını veriyor. Gerçekten mükemmel bir işçilik çıkartmış. Bildiğiniz gibi Wrath of Megatron'da da custom yapmıştı. Onun da incelemesini kanalımızdan görebilirsiniz. Hakikaten Wrath of Soundwave manyak güzel. Tabii ki Wrath of Soundwave'i ben normalde sevmem ama üstünde özel custom olduğu için seviyorum. Çünkü bu hali aslında olması gerekiyordu. Gerçekten güzel. Detaylar falan zaten incelemede göstereceğiz. Şimdi ben sadece açılışını yapayım. Şöyle açalım. Gördüğünüz gibi manyak bir şey. Yani gerçekten güzel. Aparatı var. Ravage figürde bildiğiniz gibi Grindor'da geliyor. Umarım Grindor'u alırım. Yani kaç videodur Grindor'u alacağım falan diyorum. Grindor'u alsak güzel olur diyorum. Bir türlü alamadık. Bulamadık. Yani ne yapalım? Umarım buluruz. Yani bunları bulduysak, bunları alıp sizlere gösterebiliyorsam eminim elbet bir gün Grindor'u da gösteririm. Yani umarım olur. Yani gördüğünüz gibi Hot Rod'u falan gösteriyorum. Grindor mu gösteremeyeceğiz? İlla ki olur. Bekleyeceğiz. Hiç umurumda değil açıkçası. Zamanı geldiğinde elime geçecektir diye umuyorum. Aparatı falan gerçekten güzel.
Güzel tasarlanmış. Ama işlevsel olarak sadece dönebiliyor. Üstündeki parça böyle. Onun dışında başka bir özelliği yok yani. Neyse, figüre geçelim. Figür önemli. Şöyle hemen çıkartacağım. Bakın gördüğünüz gibi son nesil plastiklerde figür içeri yapışıyor, yani düşmüyor. Yani bu özellik çok güzeldi ama artık yok. Şöyle hemen açalım. Evet, çıkartabilirsek güzel olacak. Evet. Şu parçasını yukarı kaldıralım. Bildiğiniz gibi 2020 yılında üretilmiş olan en iyi remold bana göre. Çünkü Dotum Soundwave parçalarını görüyorsunuz. Bacaklar, sırt, onun dışında o şekilde yani. Ama güzel yani. Tabii uydu formu birazcık daha boyutu büyük oluyor. Aynı zamanda aparatı da taktığımız zaman boyutu büyük oluyor. Şöyle takalım mesela. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Evet. Şimdi şöyle yakından göstereyim bunu da son kez. Videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum. Evet, gözleri falan boyalı. Üstünde mavi detaylar. Özel metalik custom. Gerçekten 10'da 10. Hakikaten güzel. Yani Transformers Portalı kanalına bakabilirsiniz. Hem stop motion serisi olsun hem custom serisi olsun. Custom olarak gerçekten mükemmel iş çıkartıyor. Gerçekten muazzam olmuş. Buradan tekrardan eline emeğine sağlık diyoruz. Hakikaten mükemmel duruyor yani. Görmüş olduğunuz gibi inceleme videosunda görüşürüz diyelim. Evet. Şöyle kenara koyalım. Bugünkü kutu açılışında 5 tane figür size gösterebildik. 2 Bumblebee, Optimus, Hot Rod, Soundwave olmak üzere 5 figür. Yani gönül isterdi ki 9 tane figür olsaydı dolu dolu olurdu burası ama neyse, 5 figürle yetineceksiniz. Kutu açılışı 5'te görüşelim diyelim o zaman. Başka diyebileceğim bir şey yok. Görmüş olduğunuz gibi 5 figür karşınızda. Hepsinin inceleme videosunu yakında yayınlayacağım. O zaman başka söze gerek kalmadıysa artık 100. videomuzu da bu şekilde kapatabiliriz. Umarım sizin de elinize geçer bunlar. Umarım her figür sizin de elinize geçer ve belki siz de inşallah böyle videolar falan çekebilirsiniz. Ya da stop motion yapıyorsanız umarım elinize geçer istediğiniz figürler diyelim. Ve bu videoyu da bu şekilde bitirelim. Hepinize tekrardan katıldığınız için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.